Ustam kolay gelsin. Ben aşırı derecede Dune Buggy hastasıyım fakat bir dune buggy'im yok. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi model iki yüz doksan yedi bin kilometrede Volkswagen bin üç yüz üç L olan aracımın kasasını dune buggy yapmak istiyorum. Eğer ben bu aracı dune buggy'ye çevirirsem ruhsatta bir değişiklik yapmam gerekir mi? Eğer yapmam gerekmiyorsa muayenelerde bir sorun çıkar mı? Teşekkürler, iyi günler. Emir Kumcu. Sayın Emir Kumcu, aracınıza canın istediği gibi istediğiniz değişiklikler veyahut da, e, istediğiniz uygulamaları yapıp da bunun, e, herhangi bir resmi yoldan, e, kabul görmeden yola çıkmanız mümkün olabilir mi? Sahibi olduğunuz bin dokuz yüz yetmiş yedi model Volkswagen bin üç yüz üç aracınızın karoserine ya da günümüzün terimleriyle gövdesine değişiklik yapıp dune buggy'ye çeviremezsiniz. Trafik ve karayollarının kanununa bu işlemler aykırıdır. Ancak üniversite ortamında incelenmesi belli kuralların uygulanıp dönüşümün genel emniyet ve diğer birçok ayrıntısı olan kurallara uygunluğu kabul edilirse ki en az yirmi beş madde vardır ve her maddenin de incelenmesinin ücreti ve süreleri de yıpratıcıdır. Özel bir ruhsat ve plaka tahsisi mümkün olabilir. Yine de öyle kolay bir çalışma da değil. Uygulama ise ancak kit olarak bir satın alınmanın montajı halinde daha kolay, e, olabileceği de tahmin edilse bile yine de araca, plaka ve ruhsata işleme işlemleri için yukarıda daha önce bahsetmiş olduğum üniversite ortamı işlemlerin, prosedürün işlemesi lazım. O prosedür geçerlidir. İyi günler.